Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda 4 farklı hisse senedini değerlendireceğiz. Kale Seramik, Astor, CW Enerji ve Kontrolmatik hisselerini birlikte analiz etmeye çalışacağız arkadaşlar. Piyasalarda çok sert bir düşüş oldu ve bu düşüşten sonra bir tepki yükselişi yapma çabası içerisine girdiğini görüyoruz. Buna göre destek ve direnç bölgelerimizi birlikte tespit etmeye çalışalım. Arkadaşlar bakın, Kale Seramik'te 140 TL'den itibaren oluşturmuş olduğu düşen bir trendimiz vardı ve bu düşen trendimiz artık yukarı yönlü kırılma çabası içerisine girdiğini ve bu bölgelerin önemli izlenmesi gerektiğini görüyor ve düşünüyorum. Bakın bu bölge eğer yukarı yönlü aşılırsa tekrardan 85 TL denemesi yapacaktır. Ancak 85 TL'ler önümüzde her ne kadar direnç olarak karşımıza çıksa da fiyatların 100 TL civarlarına kadar gitme ihtimalinin olduğunu düşünürüm arkadaşlar. Bakın buradaki önemli destek bölgesi 74 TL artık yatay bir destek haline geldi. Bakın bu bölgeden itibaren oluşan bir 74 TL destek bölgesi var. Şu bölgede, yani 74 TL'nin altına geldiği iki seferki bu bölgede sanki bir balina alım bölgesi olarak karşımıza çıktığını düşünüyorum. 74 TL'nin altında Kale Seramik kapanış yapmazsa bu bölgelerin ben ucuz olduğunu, 76 TL civarının Kale Seramik için tepki yükselişi anlamında ucuz olduğunu şahsen düşünürüm. 74 TL aşağı yönlü kırılmadıkça Kale Seramik'te yukarı yönlü tepki hareketlerinin gelmesini beklerim arkadaşlar. Destek bölgemiz 74 TL'den geçiyor. Ara direnç bölgemiz bakın 85 TL, yine yatay bir direnç bölgesi. 13 Kasım tarihinde de bu bölge test edilmişti. Kırılamadığını görmüştük. Dolayısıyla 74 TL'nin üzerinde kaldığı sürece 85 TL ve 100 TL'nin hedef olduğunu şahsen düşünüyorum. Kale Seramik düşen trendinin hafif üzerinde gibi gözükse de bugün bakın altında kapatıyor. Ancak yarın üzerinde açma ihtimali vardır. Çünkü yarın buradaki destek noktası 75.55 olarak karşımıza geliyor. Ama biz bu bölgeyi değil, yatayda oluşan 74 TL'yi yakından izlememiz lazım. 75 TL'nin altında kapanışlar olabilir. Buradaki yatay destek bölgesi aşağı yönlü kırılmadıkça Kale Seramik'te yönün yukarı yönlü olmasını şahsen bekliyorum. Buralardan yukarı yönlü tepki hareketlerinin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Buradaki ön şartım nedir? 74 TL. Bakın lütfen 74 TL'nin üzerinde kalırsa benim böyle bir beklentimin olduğunu iyi anlayın. 74 TL'nin altında fiyatların baskılanması beklenir. 74 TL kırılmadıkça da ilk hedef 85, sonrasında ise 100 TL civarına kadar fiyatların gitme potansiyeli vardır. Kale Seramik'te söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar.
Görüntüler şu an için kararsız bölgede, ancak piyasalardaki tepki hareketinden Kale Seramik'te payın alacağını ve yukarı yönlü gideceğini şahsen düşünüyorum. Şimdi geçelim Astor hissemize. Bakın arkadaşlar, Astor'da aynı grafiğimiz hala devam ediyor. İki tane tepe, bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz vardı. Kanalın orta bandı kırıldıktan sonra kanal teorisi bize şunu söyler. Fiyatların kanal alt bandına kadar düşmesi beklenir der. İlla %100 bu kanal alt bandına değecek diye bir kural da yoktur arkadaşlar. Bakın yükselen bir kanal destek bölgesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla fiyatlar ne zaman kanal alt bandına gelecekse o günün fiyatına göre değişkenlik gösterecektir. Yarın buradaki destek bölgemiz 111 TL'ye çıkmıştır. Bakın bir sonraki gün Perşembe günü 112 TL oluyor ve Cuma günü 113 TL olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradaki destek bölgeleri fiyatların gelmesi ihtimalinde çalışacağını ve yukarı yönlü tepki hareketi oluşturacağını şahsen düşünüyorum. Bakın sert düşüşten sonra burada bir sert tepki hareketi almıştı. Sert tepki hareketi aldığı seviyelere neredeyse yeniden geldiğini ve yukarı yönlü dönme çabası içerisine girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla %100 kanal alt bandına gelecek diye bir kural da yoktur arkadaşlar. Gelmek zorunda değildir. Buralardan eğer bir geri dönüş olursa 130 TL bir direnç bölgesi olarak karşımıza gelebilir. Haberiniz olsun. Alım yapıyorsanız da nasıl yapacaksınız? Buradaki destek bölgesine kadar fiyatların düşmesini bilerek alacaksınız. Yani eğer fiyatlar 111-112 TL civarına kadar düşerse bu bölgeye kadar sakince beklemeniz gerekecek arkadaşlar. Bu bölgenin altında kapanış yaparsa teknik stop ol, kenara çekil, daha da fiyatlar düşebilir der. Ancak bu bölgeye kadar gelirse bu bölgeden bir kısım daha alır, maliyeti düşürmeye çalışırsınız. Astor hissesinde de ciddi satışların olmasından kaynaklı 130 TL'ye kadar bir tepki yükselişi yapma ihtimali vardır. Toparlamak gerekirse arkadaşlar şu seviyelerde Astor'un tepki yükselişi yapma durumu var. Ancak fiyatların kanal alt bandına gelmediğini gördüğümüzden dolayı ara bölgede olduğunu ve bu bölgelerde alınıyorsa kanal alt bandına kadar 111 TL'lere kadar fiyatların düşme riskini bilerek almak lazım. O yüzden buradaki kararı size bırakıyorum. Aşağıda 110-111 TL'ler destek noktası, yukarıda 130 TL'ler direnç noktası olarak Astor hissesinde karşımıza gelmektedir. Astor'da da söyleyeceklerimiz bu kadardır arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz olan CW Enerji'ye geçelim. Bakın CW Enerji'de çizmiş olduğumuz iki tane trendimiz vardı arkadaşlar. Bakın bir tanesini, üstteki trendimizi kaldıralım. Şöyle söylemiştik. Bakın burada bir trend görüntümüz var. İki tane tepe ve bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz var. Ve kanalımızın üst bandı yukarı yönlü aşılamadıktan sonra fiyatların kanal orta bandına kadar düşmesini ve bir tepki yükselişi yapmasını bekliyorduk. Dediğimiz gibi de fiyatlar 290 TL civarından sonra 330 TL civarına kadar Bir yükseliş sergiledi ve sonrasında destek olarak çalışan bölge bakın burada 13 Kasım tarihinde aşağı yönlü kırıldı ve burası bizim karşımıza direnç bölgesi olarak çıkmaya başladı. Zaten ne demiştik? Bakın bu bölgelerden yukarı yönlü tepki verebilir. Buradaki tepki hareketinden para kazanabilirsiniz. Ancak kanalın ortalama fiyatının geçtiği kanal orta bandı önemli bir destek bölgesi olduğundan eğer aşağı yönlü kırılırsa bu kırılan kanal orta bandı artık bizim karşımıza burada olduğu gibi destek olarak değil direnç olarak çıkacaktır ve bu bölge yukarı yönlü aşılmadıkça aşağı doğru fiyatların baskılanma riski vardır şeklinde birlikte değerlendirmiştik. Bakın yükselen bir kanal orta band direnç bölgesinden bahsediyoruz. Yarın itibariyle 313 TL'den geçtiğini görüyoruz. Bakın bir sonraki gün 314 TL oluyor veya cuma günü 315 TL olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bu bölge CW Enerji'de bizim karşımıza direnç olarak çıkacak. Bu kanal orta bandının üzerine tekrardan atmadıkça direnç bölgesinin üzerine atamamış olacağından dolayı fiyatların aşağı doğru baskılanması gerekecek. Dolayısıyla ne demiştik? Eğer bu kanal orta bandı kırılırsa oluşacak risklerden bahsetmiştik. Diğer kanal görüntümüzü de ekleyelim ve bu şekilde bakalım fiyatlar nerelere kadar düşebilir arkadaşlar. Bakın diğer kanal görüntümüzü de ekliyorum. Şimdi bu kanal orta bandı kırıldı dedik ya arkadaşlar. Bu kanal orta bandının oluşturduğu kanal görüntümüzü kaldırıyorum. Kanal orta bandı kırılmasından dolayı teknik analizin beklentisine göre fiyatların 225 TL'lere kadar düşme riski vardır. Dikkatli olmanızı sizlere öneriyorum. Bakın direnç bölgelerini söyledim. O direnç bölgeleri yukarı yönlü aşılamazsa, altında kapanışlar yapmaya devam ederse CW Enerji'de 225 TL'lere kadar düşüş riski vardır. Tabi onun öncesinde 285 TL bakın yataydaki destek bölgemizdir. Yatay destek bölgesi burada yine önemlidir arkadaşlar. Yatay destek bölgesi kırılmadıkça da hala bu bölgenin üzerinde şansınızı deneyebilirsiniz. Ancak en son yatay destek bölgesi olan 285-287 TL'nin de altında kapanış yaparsa 225-230 TL'lerin kaçınılmaz bir şekilde gelmesini şahsen beklerim. Şu anda 225 TL bizim aşağıda destek bölgemiz, yukarıdaki direnç bölgemiz ise 332 TL civarından geçmektedir. Bunlar trend direnç bölgeleridir. Önceki kanal orta band direnç bölgesindeki yerleri zaten sizlere söylemiştim. CW Enerji'de riskli bir görüntü var. Dikkat etmenizi size öneriyorum. Şimdi kontrolmatik hissemize gelelim. Bakın kontrolmatikte de bir kanal görüntümüz vardı. Fiyatların kanal alt bandına kadar düşmesini bekliyorduk. Fiyatlar kanal alt bandına kadar düşmeden yukarı yönlü tepki hareketleri içerisine girdiğini görüyoruz. Dolayısıyla kanal alt bandına fiyatların gelme ihtimalinde bizim destek bölgemiz 263 TL'den geçiyor.
263 TL önemli bir kanalın destek bölgesi ve alım bölgesi olarak karşımıza gelebilir. Bu destek kırılmadıkça buradan yapacağı tepkilerle bir yükseliş trendine geçmesi beklenir arkadaşlar. Önündeki direnç bölgesinin bugün test edildiğini ve yukarı yönlü kırılmak istendiğini görüyoruz. 283 TL yukarı yönlü kırılır ve üzerinde kapanış yaparsa fiyatların yukarı daha da sert gitmesi beklenir. 282,5'ta kapatıyoruz. 283 TL'nin kırılması bir takım daha Kontrolmatik hissesinde güçlenmeyi ortaya çıkaracak ve yukarı yönlü ivmelenme durumu oluşacaktır. Kanal alt bandı da olası düşüşlerde destek olarak karşımıza gelecektir. 263 TL ile 283 TL arasında hangi yöne kırılım yaparsa o yöne sert gitmesini şahsen bekleyeceğiz. Arkadaşlar genel olarak Perşembe günü olan faiz kararının beklenmesinin daha doğru olduğunu düşünüyorum. Piyasalarda hareket var diye piyasalara girmek, alım veya satım yönünde işlem yapmak daha riskli olabilir. Perşembe günü açıklanacak olan Merkez Bankası faiz kararına bir bakın. Piyasaların hangi yöne doğru gideceğini görün. Ondan sonra alım veya almama noktasında karar vermeniz sizin açınızdan daha doğru olacağını düşünüyorum. Önünüzü görmeden hareket etmek doğru olmayabilir arkadaşlar. Dikkatli olmanızı sizlere öneriyorum. Yarın için piyasalarda bir kısım daha yükselişler olabilir. Ancak Perşembe günü açıklanacak verinin Borsa İstanbul'a nasıl yansıyacağını da bir görmenizi sizlere öneriyorum. Onun öncesinde bir pozisyon açmanın da riskli olduğunu düşünüyorum. Haberiniz olsun. Yayınlara olan ilgi ve alakanızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmak kendinize bir yatırımdır. Bol kazançlar diliyorum.